Hiç basit bir saygı gösterisinin birinin hayatını tamamen değiştirebileceğini düşündünüz mü? Doğru zamanda söylenen sözlerin sadece halkın algısını değiştirmekte kalmayıp, futbol ve müzik gibi görünüşte çok uzak dünyalar arasında köprüler kurabildiğini. Küçük jestlerin sınırları, dilleri ve kültürleri aşan dalgalar yaratabileceği gerçekten inanılmaz. Benim adım Victor Santos, on beş yılı aşkın süredir spor gazetecisiyim ve bugün burada bu hikayeyi anlatacağımı hiç düşünmemiştim. Sıradan görünen bir röportajla başlayan ve kariyerimde tanık olduğum en duygusal saygı ve savunma gösterilerinden biriyle sonuçlanan bir hikaye. Madrid'de hava bulutluydu, önemli bir şeyin olmak üzere olduğunu haber veren türden bir hava. Havada sadece nem değil, henüz tanımlayamadığım bir gerilim vardı. Arda Güler odaya girerken mikrofonumu ayarladığımı hatırlıyorum. on dokuz yaşındaki Real Madrid'in genç Türk harikası, yalnızca gerçekten yeteneklilerin sahip olduğu o kendine güven ve alçakgönüllülük karışımıyla yürüyordu. O gün onda farklı bir şey vardı. Genellikle odaklı ve kararlı olan gözleri, daha derin bir düşünce taşıyor gibiydi. Bu sadece son maçların baskısı mıydı yoksa başka bir şey mi vardı? İlk sorular doğal bir şekilde aktı: son performansı, kulübe uyumu, sezon için beklentileri. Arda, gençliğini düşündüğümde beni her zaman şaşırtan bir olgunlukla cevap veriyordu. Başka bir medya kuruluşundan meslektaşım Carlos Mendes'in, o röportajın yönünü tamamen değiştirecek soruyu sorduğu an oldu. Arda, geçen hafta Taylor Swift'i stadyumda gördük. Birçok kişi onun gibi ünlülerin futboldan anlamadıklarını ve sadece görünmek için orada olduklarını söyleyerek varlıklarını eleştiriyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Ortamın anında değiştiğini hissettim. Soru, kolay bir tartışma arayan, neredeyse kötü niyetli, kışkırtıcı bir ton taşıyordu. Tıklanma ve görüntülenme peşinde olanların tipik yaklaşımı. Ancak kimsenin beklemediği şey Arda'nın tepkisiydi. Kısa bir sessizlik oldu, belki sadece birkaç saniye ama bir sonsuzluk gibi geldi. Arda derin bir nefes aldı ve gözleri daha önce nadiren gördüğüm bir yoğunluk gösterdi. O anda, spor röportajlarının alışılmış senaryosunun ötesinde bir şeye tanık olmak üzere olduğumuzu fark ettim. Biliyor musun, Carlos, sakin ama kararlı bir sesle başladı, bu tür yorumları yeniden düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. İtiraf etmeliyim ki şaşırdım. Genç sporcular genellikle tartışma yaratabilecek herhangi bir pozisyon almaktan kaçınırlar. Halkla ilişkiler, el kitabını harfiyen takip ederler. Ancak Arda farklı bir yol izlemeye kararlı görünüyordu.
Taylor Swift sadece zamanımızın en büyük sanatçılarından biri değil, aynı zamanda yetenek ve sıkı çalışma sayesinde olağanüstü bir kariyer inşa etmiş bir kadın. Tıpkı bizim, sporcuların, kendi alanlarımızda yapmaya çalıştığımız gibi. Oda tamamen sessizleşti. Kalemler not defterlerini çizmeyi bıraktı. Normalde farklı açılar arayan kameralar sabit kaldı. Zaman donmuş gibiydi. Ben Ankara'da çocukken, büyüyüp futbol oynamayı hayal ederken, onun müziği bana birçok anda eşlik etti. İngilizce olması önemli değildi, duygu herhangi bir dil bariyerini aşar. Sinirlerimi kontrol etmek için önemli maçlardan önce Fearless'ı dinlediğimi hatırlıyorum. O anıları yeniden yaşıyormuş gibi gülümsedi. Genç Arda'yı, kulaklıklarıyla, Taylor'ın melodilerinde cesaret bulurken neredeyse gözümde canlandırabiliyordum. Ve onda beni en çok etkileyen şey ne biliyor musunuz? Dayanıklılık. Sürekli eleştiriler, kamuoyu tarafından incelenmesi, kişisel hayatı hakkındaki yorumlar ve yine de yaratmaya, gelişmeye, kendini yeniden keşfetmeye devam ediyor. Futbolda yapmaya çalıştığımız şey tam olarak bu. Bir pas hatasında, gol fırsatını kaçırdığımızda veya basın tarafından eleştirildiğimizde, o aynı dayanıklılığa ihtiyacımız var. Carlos rahatsız görünüyordu, muhtemelen tartışma yaratma girişiminin tamamen farklı bir şeye dönüştüğünü fark ederek. Diğer gazeteciler, Arda'nın bakış açısıyla gerçekten ilgilenerek konu hakkında yeni sorular sormaya başladılar. Ama onunla şahsen tanıştın mı? Maçtan sonra konuştunuz mu, diye sordu İspanyol spor kanalından bir gazeteci. Bu onura nail olamadım, diye cevapladı Arda içten bir gülümsemeyle. Ama şahsen teşekkür etme fırsatına sahip olmak isterdim. Sadece müziği için değil, sebat örneği için de. Odadaki diğer gazetecilerin ifadelerini gözlemlediğimi hatırlıyorum. Şaşkınlık ve saygı karışımı vardı. Sonuçta, genç bir sporcunun, sadece ilkeler uğruna, şahsen tanımadığı birini savunmak için böylesine olgunluk ve cesaret göstermesi her gün rastlanan bir durum değildir. Biliyorsunuz ki Taylor yakın zamanda, besteci olarak özgünlüğünü sorgulayan o tartışmalı röportajdan sonra son derece sert eleştirilerle karşılaştı, diye devam etti Arda, şimdi gözle görülür şekilde daha duygusal. Sosyal medyadaki yorumları, bazı insanların acımasızlığını gördüm ve kendime sordum, neden bunu yapıyoruz? Neden açıkça hayatını sanatına adayan birinin çalışmasını küçümseme ihtiyacı duyuyoruz? O anda, bunun sadece rastgele bir savunma olmadığını fark ettim.
Belki de henüz tam olarak anlayamadığımız daha derin bir bağlantı vardı. Küçük kız kardeşim onun büyük bir hayranı, diye açıkladı Arda, gözleri bastırılmış bir duyguyla parlıyordu. Aylin sadece on dört yaşında ve müzisyen olmayı hayal ediyor. Geçen yıl, hayallerinin gerçekçi olmadığını, daha pratik bir şey araması gerektiğini söyledikleri için okulda zorbalığa uğradı. Kardeşimin inanmaya devam etmesine güç veren, müzikleri ve hikayesiyle Taylor Swift oldu. Bu yüzden, insanların Taylor'a bu şekilde saldırdığını gördüğümde, sanki kendi kız kardeşimin hayallerine saldırıyorlarmış gibi hissediyorum. O da tamamen sessizdi. Dışarıda yağmaya başlayan yağmurun sesini duyabiliyorduk, sanki gökyüzü kendi duygularını serbest bırakmak için bu anı seçmiş gibiydi. Futbolda, kısa bir aradan sonra devam etti, sahadaki performansımızda sürekli yargılanıyoruz. Kaçırılan bir gol haftalarca eleştiri getirebilir. Ama en azından değerimizi kanıtlamak için her maçta doksan dakikamız var. Taylor gibi sanatçılar her şarkıyla, her kelimeyle, her jestle yargılanıyor ve yine de yaratmaya, kendilerini ifade etmeye devam ediyorlar. Bizim küçümsememizi değil, saygımızı hak eden bir cesaret gerektirir. İtiraf ederim, ben de boğazımda bir düğüm hissettim. İşte yetenekli genç bir sporcu, yeni doğan kariyerinin zirvesinde, saygı ve hayranlık ilkelerini savunmak için beklenen senaryodan çıkma riskini alıyordu. Sporcuların önemli konularda pozisyon almamaları için sıkça eleştirildikleri bir dünyada, Arda tam aksini yapıyordu. Yani, sorunuza doğrudan cevap vermek gerekirse, Carlos, Taylor Swift'in veya başka bir sanatçının stadyumlarda varlığını sadece olumlu bulmakla kalmıyorum, aynı zamanda farklı sanat ve ifade biçimleri arasında daha fazla köprü kurulması gerektiğine inanıyorum. Futbol ve müzik aynı özü paylaşıyor, insanları birleştirme, engelleri aşma ve derin duygular uyandırma yeteneği. Arda konuşmasını bitirdiği anda olağanüstü bir şey oldu. Basın odasında kendiliğinden bir alkış koptu. Gazeteciler, fotoğrafçılar, teknik ekip mesleki olarak genellikle alaycı kişiler nadir bir toplu takdir gösteriyordu. Sanki herkes, sıklıkla prova edilmiş cevaplar ve klişelerle dolu bir ortamda samimi bir şeye tanık olduklarını hissetmiş gibiydi. Sonraki saatlerde olan şey daha da şaşırtıcıydı. Otelimde röportajın düzenlemesini yaparken, cep telefonuma bildirimler gelmeye başladı.
Arda'nın konuşmasından kesitler sosyal medyada viral oluyordu. Arda savunuyor Taylor ve sporda saygı diz gibi etiketler ortaya çıkmaya başladı. Swiftie olarak bilinen Taylor Swift hayranları, videoyu yoğun bir şekilde paylaşıyordu, birçoğu hayatlarında hiç futbol maçı izlemediklerini itiraf ediyor, ancak şimdi anında Arda Güler ve Real Madrid hayranı olduklarını söylüyorlardı. Etki o kadar büyüktü ki, aynı gece, Taylor Swift'in kendisi röportajdan bir bölümü sosyal medya hesaplarında şu başlıkla paylaştı: "Nazik ve cesur sözlerin için teşekkürler, Arda. Genç yeteneklerin platformlarını saygı ve empati yaymak için kullanması ilham verici. Bundan sonra tüm maçlarında seni destekliyor olacağım. Fırıldak." Paylaşım, dakikalar içinde milyonlarca etkileşim aldı. Futbol dünyası ile pop müzik hayranları arasındaki beklenmedik kesişim, kimsenin öngöremeyeceği bir kültürel dalga yarattı. Başlangıçta Arda'nın duruşunu çok duygusal olarak alaya alan spor eleştirmenleri, halkın büyük olumlu tepkisi karşısında geri adım attı. Sonraki kırk sekiz saat içinde şaşırtıcı gelişmeler oldu. Arda'nın kız kardeşi Aylin, Taylor Swift'in ekibi tarafından iletişime geçildi ve sanatçının Avrupa'daki bir sonraki konseri için, kulislerde bir buluşma da dahil olmak üzere özel bir davetiye aldı. Aylin'in haberi alırken, ağlayarak kardeşine sarıldığı video başka bir viral fenomen oldu. Bu beklenmedik hikayenin gelişimini takip etmekte görevlendirildim. Özel bir röportaj için Madrid'deki Güler ailesinin evine vardığımda, neşeyle tamamen dönüşmüş bir ortam buldum. Ağabeyini andıran ifadeli gözlere sahip, utangaç bir genç olan Aylin, Arda'nın sözlerinin hayatını nasıl değiştirdiğini anlattı. Her zaman futboldaki yeteneği için ağabeyime hayran oldum ama benim için bu kadar önemli olan birini savunarak dolaylı yoldan beni de savunacağını hiç hayal etmemiştim, dedi dikkatle bir gitar tutarken. Yıllarca şakalardan korktuğum için müziğe olan tutkumu okul arkadaşlarımdan sakladım. Şimdi, ilk kez, Taylor gibi bir besteci olmak istediğimi söylemekten gurur duyuyorum. Aylin daha sonra bana yıpranmış bir defterde sakladığı bestelerini gösterdi. Ki kültür arasında büyümek, ünlü bir kardeşe sahip olmanın yarattığı baskı, çok uzak görünen hayaller hakkında dürüst sözler. O genç kızda, şimdi nihayet kendini ifade etme cesareti bulan gerçek bir yetenek vardı. Konuşurken, Arda kız kardeşini belirgin bir gururla izliyordu. Aylin bestelerinin bulunduğu daha fazla defterini getirmek için gittiğinde, özel bir anda, orijinal röportajda bahsetmediği bir şeyi bana itiraf etti. "Biliyor musun, Victor, o gün söylemediğim bir şey var," dedi alçak sesle. Geçen yıl, Real Madrid'de anlaşma imzaladığımda ve baskı dayanılmaz haldeyken, zor zamanlar geçirdim.
Bir ülkenin beklentisi, kulübün efsaneleriyle karşılaştırmalar, doğru seçimi yapıp yapmadığımı sorguladığım geceler oldu. Gözleri, elit sporcularda nadiren görülen bir kırılganlığı yansıtıyordu. İşte bu dönemde Taylor Swift'in müziğini yeniden keşfettim. Sadece maçlardan önce bana enerji veren hareketli şarkıları değil, şüphe, büyüme, yeniden keşfetme hakkındaki baladlar, sözler. Folklore ve Evermore bana nasıl adlandıracağımı bile bilmediğim duyguları işlememe yardımcı oldu. Bu yüzden, o röportajda onu savunduğumda, bu sadece bir sanatçıya saygı göstermekle ilgili değildi, minnettar olmamdı. Bu itiraf hikayeye tamamen yeni bir boyut kazandırdı. Bu sadece soyut ilkeler için bir sanatçıyı savunan genç bir sporcu değildi. Sanatın bizi en karanlık anlarımızda nasıl kurtarabileceği, beklenmedik bağlantıların şarkılar, melodiler ve dürüst sözler aracılığıyla nasıl kurulabileceğiyle ilgiliydi. Sonrasında kimsenin tahmin edemeyeceği bir dizi olay yaşandı. Real Madrid, Arda'nın tutumunun yarattığı olumlu etkiyi tanıyarak, Arda ve Aylin'i elçi olarak gösterdiği zorbalık karşıtı ve sanatlara saygı kampanyası düzenledi. Madrid ve İstanbul'daki okullar, girişimden esinlenen programları uygulamaya başladı, farklı tutkular ve yetenekler arasında saygıyı teşvik ediyordu. Hikaye iki hafta sonra, Taylor Swift'in bir Real Madrid maçında sürpriz bir şekilde boy göstermesiyle doruk noktasına ulaştı. Kameralar, maçtan sonra onun, Arda ve Aylin'in şahsen tanıştıkları anı yakaladı. Bu buluşmaya basının girmesine izin verilmedi, ancak resmi fotoğraflar karşılıklı gerçek bir saygıyla birleşmiş farklı dünyalardan üç genç yeteneği gösteriyordu. Taylor, Aylin'e, Aylin'e, ağabeyi ile aynı cesarete sahip olan, "Asla kendi hikayeni yazmayı bırakma" mesajıyla imzalanmış bir gitar hediye etti. Bu küçük etkileşim, spor ve müziğin sınırlarını aşan kültürel bir etki yarattı. Sosyal medyadaki zehirlilik, sanatçılara ve sporculara nasıl davrandığımız, genç yeteneklere yüklenen baskı hakkındaki tartışmalar, tüm bu konular yeni bir soluk kazandı. Ve başından beri her şeye tanık olan bir gazeteci olarak benim için en değerli ders, bunda açık bir fayda olmasa bile birini savunmanın dönüştürücü gücü hakkındaydı. Arda genel bir cevap verebilir, konudan kaçınabilir veya tartışmadan kaçınmak için kışkırtmaya bile katılabilirdi. Bunun yerine, daha zor yolu seçti, şahsen tanımadığı birini, tamamen ilkelere ve gerçek hayranlığa dayanarak savunmak.
Bu olaylar üzerine birkaç hafta sonra apartmanımda düşünürken, futbol ve pop müziği birleştiren hikaye hakkında daha fazla ayrıntı isteyen onlarca uluslararası meslektaşımdan mesaj alırken, her şeyin bölünmeyi amaçlayan kışkırtıcı bir soruyla başladığını ve birlikte sonuçlandığını düşünmeden edemedim. Onun yerinde olsaydın ne yapardın, diye kendime sordum pencereden bakarken. Aynı cesarete sahip olur muydun? Bu soru günlerce beni takip etti. Gazeteci olarak, kaç kez ben de kolay tartışma arayan sorular sormuştum. Çekici manşetler peşinde kaç kez sözlerimin insani etkisini görmezden gelmiştim. İşte o zaman o röportajda Taylor Swift hakkında orijinal soruyu soran gazeteci Carlos Mendes'i aramaya karar verdim. Madrid'in merkezinde sessiz bir kafede buluştuk. Şaşırtıcı bir şekilde, Carlos farklı görünüyordu, daha düşünceli, daha az kavgacı. O röportaj bende bir şeyleri değiştirdi, Victor, dedi birkaç dakikalık sohbetten sonra itiraf etti. O gün eve gittiğimde on iki yaşındaki kızım tam da Taylor Swift dinliyordu. Olanları anlattığımda, bana hayal kırıklığına uğramış bir şekilde baktı. Sanki onun için önemli bir şeye ihanet etmişim gibi. Carlos devam etmeden önce derin bir nefes aldı. Zor soruları sormaktan korkmayan, keskin bir gazeteci olarak yıllarca bir itibar inşa ettim. Ama o anda, kızımın gözleri aracılığıyla bunun başka bir şekilde, gereksiz zalimlik olarak algılanabileceğini gördüm. Arda'nın cevabı sadece Taylor Swift'i savunmakla kalmadı, aynı zamanda kendi gazetecilik tarzımı sorgulamama neden oldu. Carlos ile bu konuşma, zaten şüphelendiğim bir şeyi pekiştirdi. Arda Güler'in cevabı, anın ötesine uzanan dalgalar yaratmıştı. Farklı nesil ve mesleklerden insanlarda derin düşünceler uyandırıyordu. Sonraki aylarda bu olağandışı hikayenin gelişmelerini yakından takip ettim. Arda'nın kız kardeşi Aylin, bestelerini sosyal medyada paylaşmaya başladı, başka genç kızlara korkusuzca yaratıcılıklarını ifade etmeleri için ilham verdi. Taylor Swift önemli bir ödül alırken yaptığı konuşmada Arda'dan bahsetti, cesur Leicester'in görünüşte uzak dünyalar arasında köprüler kurabileceğini vurguladı. Real Madrid, pek çoğu futbolda yeni bir tutku bulan Taylor Swift hayranları olan kadınların stadyumlarda dikkat çekici bir artış yaşadı. Bu sırada, diğer sporcular müziğin onları nasıl etkilediği hakkında daha açık konuşmaya başladı ve daha zengin ve çeşitli bir kültürel diyalog yarattı. Özellikle önemli bir öğleden sonra, Real Madrid ve Taylor Swift'in vakfı tarafından ortaklaşa düzenlenen bir yardım etkinliğini kapsamak için davet edildim.
Yoksul okullardaki müzik ve spor programları için fon toplamayı amaçlayan etkinlik, tüm formlarıyla insan yaratıcılığının kutlandığı bir organizasyonda sporcuları ve müzisyenleri bir araya getirdi. Santiago Bernabéu Stadyumu'nun ortasındaki doğaçlama sahnede, Arda ve Taylor birlikte, Fearless'ın akustik bir versiyonunu sundular, Arda'nın çocukken önemli maçlardan önce dinlediğini söylediği şarkı. Taylor'ın güçlü sesi, Aylin gitar eşliğinde onlara katılırken, Arda'nın utangaç ama samimi sesiyle karışıyordu. O performansta teknik mükemmellik yoktu ama çok daha değerli bir şey vardı, gerçeklik. Şarkının sonunda, tüm stadyum saygılı bir sessizlikte, Arda mikrofonu aldı. Ankara sokaklarında bir çocukken, bir gün profesyonel futbol oynamayı hayal ederken, birçok kişi bunun imkansız bir hayal olduğunu söyledi. Ve kız kardeşim müzik yaratmaktan bahsettiğinde, aynı şeyleri duyuyordu. Yolculuğundan öğrendiğim ve Taylor'ın da kariyeriyle gösterdiği şey, kimsenin başka birinin hayallerini küçültme hakkına sahip olmadığıdır. Stadyumda kulakları sağır eden bir alkış koptu. Sert taraftarların, gençlerin, tüm ailelerin yüzlerinde gözyaşları gördüm. Olağanüstü bir şey oluyordu, genellikle farklı ifade biçimleri arasında yarattığımız yapay bölünmeleri aşan derin bir insani bağlantı. O anda bir gazeteci olarak bir epifani yaşadım, işlevim sadece gerçekleri bildirmek değil, başkalarına daha iyi, daha cesur, daha otantik olmalarına ilham verebilecek hikayeler anlatmaya yardımcı olmaktı. Arda Güler'in hikayesi gibi, basit bir saygı ve hayranlık gösterisiyle önemli bir kültürel hareket yaratmıştı. Etkinlik devam ederken, kulislerde Arda ile kısa bir konuşma için bir an buldum. Röportajdaki o cevabın tüm bu etkiyi yaratacağını hayal ediyor muydun, diye sordum. Gülümsedi, son aylarda birçok kalbi kazanan o samimi gülümseme. Hayır, Victor. O anda sadece kız kardeşimi ve kelimelerin nasıl incitebileceğini veya iyileştirebileceğini düşünüyordum. Bir hareket yaratmaya veya viral olmaya çalışmıyordum, sadece dürüst olmak istedim. Ve belki de her şeyin sırrı buydu. Hesaplanmış cevaplar ve halkla ilişkiler stratejileri dünyasında, Arda'nın basit ve doğrudan dürüstlüğü insanların kalbinde derin bir şeye dokunmuştu. O günün sonunda, stadyum yavaşça boşalırken, insanlar hala tanık oldukları şey hakkında duygusal bir şekilde yorum yaparken, uzun süre yankılanmaya devam edecek bir hikayenin önünde olduğumu fark ettim.
Küçük cesaret eylemlerinin büyük değişim dalgaları yaratabileceği bir hikaye. Ve ilk andan itibaren bulunma ayrıcalığına sahip olan bir gazeteci olarak benim için, kariyerimin geri kalanında taşıyacağım bir ders kaldı. Bazen en önemli hikayeler çatışmalar veya skandallar hakkında değil, beklenmedik insan bağlantısı anları hakkındadır. Arda Güler gibi birinin kişisel çıkar için değil, basitçe doğru olan şeyi yaptığı için Taylor Swift'i savunmayı seçtiği zamanlar. Belki de hepimizin sonunda aradığı şey bu, bizi kendimizin daha iyi versiyonları olmaya teşvik eden dürüstlük ve gerçeklik örnekleri. Ve spor röportajındaki basit bir cevap bu kadar olumlu dalga yaratabiliyorsa, her birimiz kimse beklemediğinde bile doğru olanı savunmayı seçersek neler başarabileceğimizi hayal edin. Arda'nın o büyülü gece Bernabeu'da söylediği gibi, kimsenin başka birinin hayallerini küçültme hakkı yoktur. İnanç ve dürüstlükle söylendiğinde, dünyayı değiştirme gücüne sahip basit sözler, bir kalp, bir seferde.